Berna, telefonuma bakar mısın?
O Onur Bey arıyor. Açma.
Haklısın. Yani ne söyleyecek zaten canım o kadar şeyin üstüne? Niye arıyorsa? Hiç. Görürüz şimdi ne diyeceğini.
Özür dilerim, saçmaladım. Sen öyle birden karşıma dikilince sanırım korktum. Kendime bile itiraf edemediğim hislerimi saklamak için seni kırdım. Sadece beni dinlemen için bir şans istiyorum.
Kabul. Ağzı laf yapıyor. Olabilir. Sakın açma. Yani tamam şairane konuşuyor olabilir ama sen de şamarı olanı değilsin sonuçta ablacığım, istediği zaman bir gel bir git.
Doğru yani. Yani zaten ben de öyle bir tane mesajı ne yumuşuyorum yani. Neler oldu hiç. Onur. Günaydın.
Günaydın. Burada ne işin var Zeynep?
Ben artık bu bilinmezlikle yaşamak istemiyorum. Benim için her şey net olmalı. Belkilerle şöyleydi böyledilerle yapamıyorum. Hayatıma devam edemiyorum.
Peki.
Neden bana bir iyi bir kötü davranıyorsun? Geliyorsun. Babamdan izin istiyorsun. Beni dışarı çıkarıyorsun. Seni tanımak istiyorum diyorsun. Sonra soğuk bir iyi akşamlarla döver gibi gönderiyorsun evinden. Anlamıyorum. Kafam karışıyor benim, yapamıyorum. Onur, sen benimle olmak istiyor musun? Yoksa benimle oyun mu oynuyorsun?
Sen beni yanlış anladın sanırım. Ben seni sevmiyorum. Yani senin düşündüğün anlamda. Evet, babanın dükkanına geldim, seni eve çağırdık. Akşam yemeğe çıkardım seni. Ama bunların hepsi teşekkür etmek için de başka bir anlamı yok.
Seni seviyorum, senden hoşlanıyorum gibi bir şey söylemedim ben sana hiç. Ben sadece senin gibi iyi bir çalışanıma verdiği emekleri...
Çalışanına mı? Sen beni çalışan olarak mı görüyorsun?
Başka ne olabilir ki?
Haklısınız. Ne olabilir ki?
Tamam. O zaman aramızdaki bir anlaşmazlık çözüldüğüne göre müsaadenizle işimin başına geçmem lazım.
Günaydın.
Onur. Günaydın.
Günaydın.
Vallahi bana gelişi 120 Ayhan.
Ya İsmet amma ağladın ha. Gören de zannedecek ki Beylikdüzü'ndeki binaları ben diktim ha. Al.
Hayrola senin tüyolar doğru çıktı galiba. Piyango mu vurdu yoksa?
He. Damadım sağ olsun. Zeynep. Zeynep. Dur bakayım. Ne oluyor kızım? Ha?
Hepsi benim uydurduğum bir masalmış.
Ne?
Ben öyle kendi kendime gelin güvey olmuşum işte.
Kim kızım ya, ne oluyor?
Onur beni sevmiyormuş.
Olur mu canım öyle şey? Sen yanlış anlamışsın.
Yanlış falan yok baba. Sordum. Kendisi söyledi. Ben seni sevmiyorum. Sen benim sadece çalışanımsın dedi.
Buyurun.
Nalan Hanım evde mi?
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi.
Ha?
Beyefendi bir saniye.
Ha. Nalan Hanım.
Ayhan Bey.
Kusura bakmayın, bir anda girdi.
Yok yok, problem değil. Sen gidebilirsin. Ayhan Bey hayırdır, bu ne telaş böyle?
Nalan Hanım. Malum bizim çocuklar ayrılmışlar. Aslında hiç birleşmemişler ya, neyse. Ben sizden aldığım parayı size geri iade edeceğim. En kısa zamanda yapacağım bunu. Onu söylemeye geldim.
Aa, Ayhan Bey lütfen. Aa, bunlar nasıl laflar böyle? Olur mu öyle şey? Aşk olsun. Biz sizle dünürüz.
Size anlatamıyorum galiba. Oğlunuz kızıma seni sevmiyorum demiş. Ve kızım evde iki gözü iki çeşme ağlıyor.
Genç onlar. Olur böyle şeyler. Bir küserler, bir barışırlar.
Nalan Hanım, oğlunuz sen benim sadece çalışanımsın demiş. Bana hiç öyle küsme barışma gibi gelmedi.
Hay Allah ya. Vardır vardır. Onur'un bazen böyle kırıcı tarafları vardır. Ama ben annesi olarak hemen müdahale edeceğim. Siz merak etmeyin, özür dileyecek.
Özür dileyecek.
Özür dileyecek. Zeynep bizim gelinimiz. Tabii ki bu yaptıklarından dolayı ayaklarına kapanacak ve af dileyecek. Siz hiç merak etmeyin.
Nasıl olacak o?
Ay siz de biliyorsunuz, çocuk onlar. Yaşları ne olursa olsun hep şöyle bir hizaya getirmek gerekir ara sıra. Onur'u bana bırakın. Bir kahve. Sade.
Peki.
Çiçek.